Üniversiteye giderken otobüse bindik ve kızım en öne kaptı. Üst katta en ön. İnanmadım ben ilk başta ama sahip dedi, ben inanmıyordum.
Tabii tabii o Avrupa harita sanki
Bir baktım bir çıktı. Wow.
şey yazmış işte orada böyle buraya, buraya aitsiniz falan diye.
Yok. Hı. Burada şey, otobüslerin üzerinde de bayrak var.
Otobüs mü geçti?
Hayır, çok.
Ha.
Orada bu otobüsü uygulama göstermiyor. Gerçekten uygulamada izni kaybettirmiş bu otobüs.
Evet, ben de yani hepsinden önce bu geldi. Nasıl oldu?
Yok, uygulamada görünmüyor bu otobüs.
Kara otobüs. <laughs> Aslında
Hızlı gideceğiz, ne güzel.
Kayıp balık mı?
Harun, kepçe ne yapıyor oğlum?
Evet.
Ne yapmış kepçe?
sen istediğin kadar apı yazmıyorsun. <laughs> Otobüs şoförü nereye gidiyorsa gidiyor.
Takdir ilahi işte. Kayboldu mu kayboluyor.
O eve git, o ev senin. Şurada minnacık bir ev var senin için. Kızım. Helal.
Harun koş şu köpeği yakala.
<laughs> Çok güzel bir yermiş. Mehmet sen de otur canım. Abla yukarıda bal gibi eğleniyor. Buse. Aa, okey, öğrendi. Harun orada yukarılara çıkmaktansa geziniyor sadece. Taş oynuyor falan. Bu inanılmaz keyifli.
Around.
<laughs> Biraz önce şu arkamızdaki parkın oradaydık. Şöyle güzel, apaçık bir alan. Otobüsten bir tık erken indik. Üniversitenin girişi gibi, yani üniversite kampüsünün girişi gibi bir yerde indik. Çok rüzgar var, o yüzden kulaklığa geçtim. Ee, şöyle bir küçük bir yolda yürüyoruz. Ee, üniversiteye doğru gidilecek. Abim böyle güzel bir küçük köyün içerisinden geçeceğimizi söyledi. Onu ben de çok merak ediyorum. Şimdi bugün e, çok erken acıktım. Nedense sabah kahvaltısı demek çok iyi tutmadı beni. O yüzden biz biraz önce merkezde yemeğimizi de yedik geldik buraya. Ve e, şey yemeği de yediğimiz için şimdi beş çayına asla yerimiz olmayacaktı. O yüzden biz beş çayı olayını iptal ettik. Zaten bir tık hani Brighton'ın merkezini gezdik, Old Town'unu gezdik, işte yazlık sarayı gördük falan derken yemeği de araya sıkıştırıp ancak buraya gelebildik. Hava kararmadan burada da çünkü görelim istiyoruz. Çocuklar için çok iyi oldu. Birazcık dolaştılar, oynadılar. Hani hareket etmeleri falan güzeldi. Biz bir kahve aldık yemeğin üstüne çünkü illa kahve istiyor insan. Hava çok güzel. Esiyor. Kesinlikle sıcak değil. Ee, gayet iyi ve öyle e, bir nemin olduğunu hissediyorsun. Bir sahil kenarı olduğunu anlıyorsun ama aynı zamanda e, şey değil yani nemli, böyle yapış yapış nemi yok. Ee, çok güzel. Şu gittiğimiz yol harika. Bayıldım. Zaten bir köy yolu gibiymiş. Oraya doğru, köye doğru gidiyoruz. Köye ulaştık. Patika yoldan şöyle bir yere açıldı.
Şu anda restoran olarak.
Hmm. Buradan içeriye arabanla park edip restorana mı şey yapıyorsun? Ha. Nerede adam var oğlum? Hatta
Sanki sağda
ben şimdi onu diyeceğim işte, bak şurası. Allah Allah. Çok ilginç ya. Canım. Biz Father Brown diye bir dizi izliyorduk. Orada böyle bir kilise. Orada çekiliyordu yani. Aynı böyle bir kulesi vardı önünde. Şu anda burayı tamamen ona benzettim.
Mezarlık taşlarıyla. Şu an tabii ki kapanmış. İngiltere'de en çok fark ettiğim şey hiçbir kilise kullanıma açık değil. Ya şey yapmışlar, em, kiliseleri böyle müze gibi bir alanlara çevirmişler. Ya da art, sanat, sanat müzesi gibi. Harun. Harun.
Şimdi e, patikadan yukarı üniversiteye doğru gideceğiz. Şu kilise arkada kaldı. Onu anlatıyordum. Kiliselerin hiçbiri kullanımda değil. Yani şimdi artık İngilizler nedense böyle e, daha şey az dindar olarak düşünmeye başladım. Çünkü bütün kiliseleri ya tamamen kapısına kilit vurmuşlar ya da e, sanat galerisi, sanat müzesi, o tür bir şeyler yapmışlar. Tabii ki de kiliselerin mimarisi güzel. İçine girdiğimiz zaman biz keyif alıyoruz görmekten ama yani büyük oranda bir dini kaybetme durumu söz konusu bence burada. Ta bu kadar küçük bir bu kadar küçük bir şeyde bile, köyde bile eğer gerçekten muhafazakarlık korunmuyorsa büyük oranda kaybediliyor demektir. Zaten Hristiyanlık çevresinde ben bunu çok duyuyordum. Çocuklarımız tamamen dinden uzaklaşıyor falan diyorlardı. E, haklılar yani sonuçta. Bunu görünce insanın da aklına gelmiyor değil. University of Sussex.
Çünkü fena dikmişlerdi.
Efendim? Evet evet yeri çok güzel.
Hey pardon. Pardon, başka insan alıp senin evine götürsün mü Hatice'si? Hatice. Hatice mi?
Allah.
O zaman onlara yapsın bir.
Aferin kızım. Gurur duydum seninle ya.
Tut elini.
Gurur duydum işte.
Aferin.
Böyle bir abla.
Anne çant çantana tutunuyorum, iyi mi?
Buradan kaldırıma çıkalım.
Hadi kaldırıma çıkalım.
Burası şu an Northfield yurtların olduğu yer. Şimdi kampüsü merkeze doğru geçeceğiz.
Aha. Tamam.
Happy birthday. Happy birthday.
Hadi şuradan inebilirsiniz. Hadi gelin buradan.
Ha tamam. Biz buradan ineriz ya. Bebek arabaları boş. Yavaş hop yapın.
Anne bir böcek.
Olsun kızım. Buralar yurt odasından çok e, doktora yapmaya ailesiyle gelen kişiler için ayrılmış. Ama şunlar tamamen yurt odası gibi duruyor.
Şurası abimin odası. En uç, en diptekiymiş. Şu. Yukarıdaki mi? O en üst. Ha. Oo, şuradaki. Laundry'lerini şu estetik binada yıkıyorlarmış. Laundry bile estetik olabilir mi? <laughs> Bir yukarı çıkacağız şimdi odayı görmeye. Burası ortak alanlarıymış. Şöyle güzel bir oturma alanı var. Ütüleri, elektrik süpürgeleri. Dışarısı şöyle bir yeri görüyor. Mutfakları burası. Şu anda bir arkadaşı var mutfakta. Yemek yapmış, yemeğini yemiş. O yüzden gösteremiyorum. Yani göstermek istemiyorum daha doğrusu. Çocukları aşağıya bıraktık. Salih abimle koştuk geldik. Orada şu tarafı gösterebilirim aslında. Şöyle bir işte buzdolapları, masaları. İşte abimin evi ve manzarası. Şu çığlık atanlar benimkiler, biliyor musun?
Seninkiler.
Kuduruk Hatice diye bağırıyor. <laughs> Ya inanılmaz güzel bir manzara. Şurası işte o şey. Sen bana hep şurayı gösterdin. Ben hatırlıyorum şurayı.
Ha.
Ya. Kamerada gördük gördük.
Hatice'cim, bir yıldır günde on saat çalıştığım yer.
Bak çalışma alanı. Evet, on saat çalışıp bir de üstüne gidip muhtemelen kaç saatte şey yaptın.
Uyuyorum gibi. Kütüphanede. Ama buradaki mental sürekli burada kısılmışlık hissi çok başka bir şey.
Ders çalıştın. Farklı değil mi?
Yatağım işte şey, hapis.
Yatağı. Ya alanın çok güzel. Bence hiç dar değil.
Kuzey ülkelerindeki hapisler var ya övülen. Oralar daha iyi burada.
<laughs> Ya sus be. Tuvaletin falan odanın kendinde.
Evet.
Bu o anlamda bence çok iyi. Tuvaletinin, banyosunun bir arada olması. <laughs> Bu çığlığı atanlar benimkiler. <laughs> Kudurdular. Yo, dolabın çok güzel.
Burada da
Her şeyin çok yeterli ya. Harika. Bu aa, aynası da var dışarıda. Hazırlan çık. Ben çok beğendim. Bilmiyorum. Bana anlattığında dar demiştin odayı. Bence dar değil.
Var zaten.
Manzaran çok güzel. Hele şu bulutlu havada çok güzel gözüküyor. Ay bitti değil mi? Kaç ay? Bitti.
Dört gün sonra çıkıyorum.
Dört gün sonra buradan çıkış. Ay bir anılar.
Seninkiler dellendi.
Ah, ah delirdi. Hadi biz inelim onların yanına. Burası mühendislik fakültesinin binasıymış. Shawcross. I T Service Center yazıyor aşağıda da. Gözüküyorsa.
Güneş gelmedi tasarladım.
Binalar çok güzel ya. Yani renk olarak güzel. Her şey güzel. Şuradaki binada kütüphaneleriymiş.
Artık üniversiteden çıktık. Bu istasyondan trene binip merkeze gideceğiz. Otelimize, otelimizde kalacağız. Bugünün sonu. Şimdi artık Brighton'a geri döndük trenle. Şu arkamızdaki trenle. Ee, adam çok iyiydi. Biz bebek arabalarıyla karşıya geçeceğiz diye bizim için treni beklettirdi. Trene bile yetiştik. Kapıyı da bizim için açtı. Çıkışta ticket, ticket'ı basacağız değil mi oradan? Doğru. Ee, ay Buse'm çok üzgün, Salih'i istiyor çünkü Salih'ten ayrıldığımız için. Ee, yarın buluşacağız ama yine gelecek Salih yarın sabah inşallah.
Taşımı da göster.
O tosur toşum da <laughs> uykuya daldı oradayken. Akşam uykusu mu artık ne bilmiyorum. Şimdi otele gidip bunları bir yıkamam lazım. Felaket battılar.
Anne
Heh.
ama çok az duracak.
Evet, yarın birazcık az duracak ama Türkiye'de de buluşacağız anneciğim. Tamam mı?
Bak Türkiye'de
Oo.
Bir için.
Türkiye'ye de bir sürü insanı göreceğiz aşkım.
amcanla buluşacağız, İpek'le buluşacağız, babaannenle, dedenle buluşacağız.
Evet, herkesle görüşeceğiz bir tanem.
Sonra Emine'lerin yanına gideceğiz. Oho!
Saat altıyı on geçiyor. Şurada görüldüğü gibi.
Uçakta dayım bekliyor olacak.
Çok güzel bir gar. Evet, Fatih de seni bekliyor olacak Türkiye'de, tamam mı bir tanem? Salih'i istiyorsun biliyorum. Tamam. Tamam tamam. Ee, bugünlük sanıyorum bu kadar değil mi Mehmet? Burada kapatacağım. Ee, bizim İngiltere günlerimiz de bitti. Yarın muhtemelen çekmeyeceğim hiçbir vlog. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Güzel bir geziydi bizim için. Umarız bir daha geliriz buraya. Sevdik çünkü. Teşekkürler.